Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün nar çiçeği üzerine polyester leylak marka ipleri kullanacağım ve sıralı giden şahane duran bir modelin daha anlatımını yapmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz şekilde abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteğinizin devamını getirirseniz çok memnun olurum. Sizleri fazla bekletmeden hemen bugünkü modelimizin de yapılışına geçiyorum. Şöyle modelimi altını zürafasını yeşil ipimle çekerek başlıyorum. Üzerine de yine aynı renkte yeşil ipimle devam edeceğim. Şimdi yeşil ipimi zürafamın içerisine iğnemi takıp ipimi de üzerine koydum. Özellikle başlangıçlarda ve son ipimi kestiğim kısımlarda iki kere iğneye dolayarak şöyle daha sabit, daha sağlam olsun diye düğümümü atıyorum. Şimdi ilk başlangıcı olduğu için öncelikle iki üç tane bir zürafa yapacağım başlangıcında. Dördüncü zürafayı diğerine göre birazcık daha hafiften büyük yaptım. Zürafamın içerisinden geriye gelip bunun içine orta büyüklüklerde şöyle üç tane pırpır yapıyorum. üç zürafamın pırpırımı yaptım. Üçüncüsünün içine yukarıya düğüm atarak yukarıya aldım. Aynı büyüklükte bu uç kısma da üç tane pırpır yapacağım. üç pırpırımı da yaptıktan sonra şuradan dibine iniyorum. Daha sonra en alttaki zürafaya batıp şöyle tekrar zürafa yapıyoruz aralarına.
Şöyle altı tanesini yaptım. Yedincisinde tekrar biraz hafif büyük yaparak içinden geriye geliyorum. üç tane pırpırı yapıp üçüncüsünün içinden yukarıya düğümümü atıp üç pırpır da buraya yapıyoruz. Buradan yine kendi dibine inip zürafanın da içerisine batıyorum. Yine arasına altı tane zürafa yapacağım. Şöyle tekrar düğümümü açıp burada arasına altı zürafa yapıp tekrar aynı şekilde ara modelimi koyacağım. Kalan kısımları da kamera arkasında hazırlayacağım. beş oldu. Hazırladıktan sonra da modelimizin üzerini yapmaya başlayacağım. Şöyle modelin altını hazırladık. Sarıyla da kenarlarına minik minik sık iğneler yaptım. Şu bir tanesini bıraktım. Bunu, bunu da sizinle birlikte yapacağım. Şimdi açık renkteki olan ipimi alıyorum. üç tane pırpırım vardı. Buradaki pırpırdan bağlıyoruz. Ve aynı pırpırın içerisine bir tane şöyle büyüklüğü pırpır yapıyorum.
Şimdi buradaki pırpırın yanına ortadaki pırpıra şöyle bir geçiş yapıyorum. Ve buranın içerisine tekrar aynı büyüklükte bir tane daha pırpır yaptım. Ve üçüncü pırpırın içerisine geçiyorum. Burada ipimi keseceğim, o yüzden iki kez doladım. Şöyle üç tane yaptıktan sonra ipimi kestim. Buradan evet, koyu renkli ipimizi alıyoruz. Yazmanın kendi rengindeki ipimizi. Nar çiçeği rengindeki ipimi aldım. Başlangıçtaki ilk pırpıra bağlıyoruz. Hemen onun dibine şöyle şu dibine bağladım. Buradan sonra yine diğer tarafından üzerine keloğlan yapar şekilde şöyle düğümümü attım. Ortadakine bir tane orta bırak, ortada bıraktım. Zürafanın içerisine bir tane düğüm atıp tekrar ikinci pırpırın üzerine bir tane daha yapıyoruz. Bir öncekine göre biraz daha büyük bir şekilde şöyle yaparak yine ortaya bir tane boş düğüm atacağım. Buradan diğer pırpırın dibine geçiş yapıyorum. Şöyle ilk modelimizi tamamladık ve dibinden kestim. Şimdi aynı şekilde diğerlerini de yapacağız. Bir de şu kısma sarı ipimle beraber sık iğnelerimizi de yapalım. Alttaki iki pırpırı boş bırakmıştık. Buradan ipimin ucunu sıfırlayıp düğümümü attım. İki kere doluyorum. Ve üç tane buraya aynı şekilde sık iğne yapıyorum.
Buradan yanındakinin içerisine bağlıyoruz. İsterseniz buradaki birleşme kısımlarını kesebilirsiniz şu aradan. Şöyle burayı da yaptıktan sonra hemen üzerine kalan modelimizi hazırlayalım. Hazırladıktan sonra hemen geliyorum. Şöyle bugünkü modeli tamamladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hem çok güzel hem de sıralı şahane bir model oldu. Yapılış olarak da gördüğünüz gibi kolay bir model. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenler de varsa abonelik bildiğiniz gibi tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ederseniz hiçbir videoyu kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyenlere teşekkür ediyorum. Yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.